Mübarek Anadolu toprağının şehit kanlarının rengiyle süslendiği ve hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ifadesinin gerçek manasına kavuştuğu, büyük zaferin bir ninni gibi türkülerinin söylendiği, Cumhuriyet Türkiye'sinin aydınlık şehri Afyon. Ufuk, hala Kocatepe'nin Yavuz süvarilerinin şahlanmış atlarının üstünde bir yıldırım gibi geçişini resmetmekte. Gök, milli mücadelemizin, milli kahramanlarının getirdiği tekbir sesleriyle inlemekte. Ve koca şehir Afyonkarahisar, yıllardan sonra dahi ilk zafer günlerinin mesut heyecanı içerisinde hayatını yaşamakta. Binlerce sene önce buralarda yaşayan insanların sanat zevkini, mimari üslubunu ve kurdukları medeniyetleri şu görülen tarihi değerlerden öğreniyoruz. Anadolu baştan başa bir tarih ve asırlar öncesine ait tarihi kıymetlerle dolu bir hazinedir. Turistlerin diyar diyar gezerek bulamadıkları sanat harikaları yurdumuzun her yerinde mevcuttur. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz altmış dördün sisli sabahında çelik miğferli askerlerimizin ellerinde dalgalanan bayrağımız, kaleleşen Türk gücünün varlığında en güzel yerini bulmuş oluyor. Kocatepe'de Zafer Abidesi'nin etrafında toplanan, başta Afyon Valisi İhsan Aras, Batı Menzil Kumandanı ve ordumuzun diğer şerefli subayları ve mülki erkan, şehitlerimizin ruhları için ihtiram duruşunda bulunuyorlar. Bu zafer gününün tesidi dolayısıyla söz alan hatipler, yapmış oldukları heyecanlı konuşmalarda günün manasını belirttiler. Yunanlıların büyük bir hezimete uğratıldığı muharebe safhaları ve harekatın yapılışına ait tarihi bilgiler, subaylarımız tarafından misafirlere izah edilmiştir. Düşmanın şehirden kaçışını anlatan şu canlı tablo, binlerce insanın gururunu okşayıp gözlerini yaşartmıştır.
Şehrin bu mutlu gününde herkesin yüzünde beliren mesut tebessümler, bayrama verilen ehemmiyetin açık ifadeleridir. Şehir halkı, Zafer Bayramı'nın gayet neşeli olması için bütün gayretleriyle çalışmışlar ve parlak bir geçit resmi hazırlamışlardır. yirmi altı Ağustos Türk'ün zafer tarihidir. Alparslan, bin yetmiş bir senesinin yirmi altı Ağustos günü Malazgirt'te Bizans ordularını mağlup ederek Anadolu'yu Türk hakimiyeti altına aldı. sekiz yüz elli bir sene sonra ölmekle yaşamak arası sancılar geçiren Anadolu, yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Gazi Mustafa Kemal'in önderliğinde Yunanlılardan kurtarıldı. Zulme ve esarete boyun eğmeye alışık olmayan millet, ay yıldızlı bayrağın altında toplanmış olan Türk milletidir. Cenab-ı Hakk'ın hür olarak yarattığı ve dünyaya cesaretin, mertliğin gerçek temsilcisi olarak gönderdiği yegane ırk, Türk ırkıdır. Bu hakikat, bütün mana ve misalleriyle tarihin sayfalarını şereflendirmiştir. Düşman istilasından kurtarılan Afyon, milli şahlanışın en azametlerinden birine sahne olmuştur. Bir milletin istiklaline ve toprak bütünlüğüne kavuşması için girişeceği mücadelede, katlanacağı mahrumiyet ve çetin şartların kendisini yıldıramayacağına ait en güzel misali biz verdik. Teknik imkanlardan yoksun bir harp gücüyle giriştiğimiz milli mücadelemizden alın akıyla çıkmasını bildik.
Türk anaları, kağnı arabalarında bir kucağında yavrusunun kundağı, diğerinde top mermisi taşıyarak yurdumuzun hür bir idareye kavuşmasında hisselerine düşeni fazlasıyla yaptılar. Eğret şehitliğinde sükûn içinde uyuyan şühedamız, milli haysiyeti ve namusu için düşman kurşununa göğsünü germiş ve merhum şairimiz Akif'in coşkun bir vecdanında dile getirdiği mısralarının arasına boylu boyunca uzanmıştır. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Bu vatanın hürriyete kavuşmasında fedai can etmiş şehitlerimizin toprağa düşmelerindeki esas gayeyi, Türkiye'nin değişmez haritasını çizen bir gurur ve haşmet timsali gazilerimiz çok güzel ispat etmişlerdir. otuz Ağustos Başkumandanlık zaferini kutlamak için Dumlupınar'da yapılan merasime iştirak eden Ulaştırma Bakanı Ferit Alp İskender, Turizm ve Tanıtma Bakanı Ali İhsan Göğüş, Afyon Senatör ve Milletvekilleri, askeri ve mülki erkan, Batı Menzil Kumandanı'nı tebrik ediyorlar. Burada, vatanın müdafası için girişilen milli mücadelede şehit düşenlerin aziz hatıraları önünde saygı duruşunda bulunuyorlar.
Bu zafer günü münasebetiyle yapılan konuşmalarda muharebeye ait bilgiler verilmiştir. Burada geçen muharebenin askeri yönden harita üzerinde bir subayımız tarafından izahı yapılıyor. Turizm ve Tanıtma Bakanı Ali İhsan Göğüş, yapmış olduğu heyecanlı konuşmada, otuz Ağustos'un Türkiye'nin istiklaline kavuşmasındaki büyük ehemmiyeti üzerinde durmuştur. Dumlupınar'da yapılmasına karar verilen Zafer Abidesi'nin temeli bu mesut yıl dönümünde atıldı. Binlerce Afyonlu, Dumlupınar'da yapılan merasimi yakından görmek ve gösterileri seyretmek için erken saatlerden itibaren meydanda toplanmış bulunuyorlar. Mustafa Kemal Dumlupınar Meydan Muharebesi'ni şöyle anlatıyor. Bu son vaziyetten iki buçuk saat sonra süngülerimiz düşman göğsüne girmiş ve mesele halledilmiş bulunuyordu. Aynı zamanda gece hülûl ediyor ve sanki gecenin karanlığı pek feci olan bu manzarayı cihanın nazarlarından saklamak için şitab ediyordu. Bu harp cephesini ertesi günü gezdiğim zaman teessürden nefsimi men edemedim. Bir asker için bu vaziyet teessürü muciptir. Fakat Allah'ın bunlara bunu takdir etmiş olmasına göre burada bu vaziyete girenler asker değildir. İç Anadolu'da Akarçay'ın geçtiği geniş bir ovanın batı kenarında, yüksekliği bin beş yüz metreyi aşan dağların önünde kurulan Afyonkarahisar, tarihin en eski iskan sahalarından biri olmuştur. Vilayet çevresinin Büyük Hitit İmparatorluğu hudutları içine dahil bulunduğuna dair bazı belgeler mevcuttur. Eski adı Akreones olan Afyonkarahisar'dan birçok milletler gelip geçmiştir.
Kimriler, Lidyalılar, İranlılar, Makedonyalılar ve nihayet Romalılar zaman zaman buraya hakim olmuşlardır. Bizans İmparatoru Theophilos'un Anadolu'da ilerleyerek hudut boylarındaki İslam şehirlerini yakıp yıkması üzerine sekiz yüz otuz sekizde Abbasi halifesi Mu'tasım başlarında meşhur Türk beylerinden Afşin'in kumandasında olarak otuz bin kişilik bir orduyu Anadolu'ya göndermişti. Zafername müellifi Nizamettin Şami'ye göre Timur Afyonkarahisar'dan geçerek Kütahya'ya gitmiştir. Timur yüksek hakimiyetini tanımak şartıyla Anadolu beyliklerini eski sahiplerine iade ettiği zaman, vaktiyle kendi himayesine sığınmış olan Germeyanoğlu Yakup Bey'e de memleketini vermişti. Yakup Bey, erkek evladı olmadığı için Germeyan ülkesinin vefatından sonra Osmanlı Padişahı Sultan ikinci. Murad'a verilmesini vasiyet etmişti. bin dört yüz yirmi sekizde ölünce Karahisar'da vasiyet mucibince Osmanlı mülküne katılmıştır. Karahisar Osmanlı mülkü ve askeri teşkilatında Anadolu Beylerbeyliğine tabi bir sancak olarak idare edilmiştir. Bu devirde büyük bir inkişafa eren şehir, Fatih Sultan Mehmet'in meşhur kumandanlarından Kırım ve Otranto Fatihi Gedik Ahmet Paşa'nın gayretleri sayesinde cami, imaret, medrese ve hamamlara kavuşmuştur.